Yapmaya başlayalım. Şu anda yapmaya başladık. Görmüş olduğunuz gibi hapishanenin içine geçeceğim. Hapishanenin içine geçeceğim. Sonrasında işimiz bitecek. Şöyle güzel oldu bence. Şurayı da kırdık mı? Sulara meşale koyacağız. Şimdi yatacak yerleri hazırlayacağız. Şöyle. Burada iki tane yatak olacak. Şuraya da iki tane yatak koyacağız. Sonrasında burada el yıkama yeri olacak. Şöyle yapı hilesi yapacağım. Şuraya da bir tane şundan, şuraya da. Sonrasında bunu kazanların içine su dolduracağız. Lav da doldurabiliyoruz ama su dolduracağız. Daha mantıklı olur. Sonrasında buraya tuzak kancası koyacağız. Şöyle. Uzun zamandır da video atmıyordum okul olduğu için. Şöyle şeyleri yapalım. Bayağı güzel oldu. Şimdilik. Sonrasında diğer bir şey daha yapacağım. Hapishanenin şeyi tamam. Şimdi gelelim şeye. En iyi olaya. Şuradan bir tane kazan alalım. Şunu şöyle at. Şöyle şunu alayım ben. Şöyle burada boyalarım olacak. Turuncu olacak. Siyah var. Bir tane de beyaz lazım. Şuradan hemen bir tane beyaz boya alalım. Beyaz boya alalım. Şöyle hemen. Sonrasında buradan deri eşya alacağız. Şöyle bir tane bundan alacağız. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir de son olarak şurada, şuradaydı. Bir tane kafa alacağız. Şuradan. Şimdi buradaki kıyafetleri boyamamız lazım. Suyu böyle bırakıyoruz. Bir şey unuttum orada, onu da sonra yapacağım şimdi. Dur. Şunu şöyle yap. Ayakkabı bundan. Şunu. Ayakkabı bundan olacak. Bu da bundan olacak. Sonrasında buradaki bir tane daha zırh alacağız. Şöyle alayım ben.
Şöyle. Dur, şunu sildim. Şunun yerine birazcık acele acele yaptığımı biliyorum. Şuradan şunu alacağız. Şimdi oldu. Sonrasında bunu şu turuncuydu. Şöyle evet, turuncu oldu. Tamam. Beyazı sileceğiz. Yok. Su kovası şey. Çok değişik bir şey. Bak bu olmaz. Şuradan bir tane su kovası alayım. Şöyle şu. Sonrasında buraya şimdi beyaz nerede? Beyaz bırakacağız. Turuncu şöyle. Heh. Bunu giymeyeceğiz. Nerede? Şurada zırh askılı olacak. Şöyle. Şuraya bir tane böyle. Bir tane de şurada dursun. Bunlara kıyafet koyacağız. Şöyle. Olduğuna eminim. Olmadıysa da işte yapalım hemen. Şöyle buraya bir şey gelecek. Şuradaki şeyi de hazırlayayım ben. Şöyle. Şurada da aynı şekilde olmasın. Bence bu sefer de şöyle olsun. Şöyle ha. Bunları da beyaz olanlardan koyacağız. Şöyle. Şu şekilde. Bunları koydum. Şunu da yerleştirmeyi unutmuşum. Hemen. Şunu da şöyle şeyle yapalım. Oluyor. Şuradan bir tane kafa almamız lazım. Oyuncu kafası. Şunu alıyoruz. Tamam. Şöyle yapalım hemen. Güzel oluyor bence. Sadece üstünü falan yapacağım. Üstüne pek önem vermeyeceğim. Şunu. Şunu da şöyle yapalım. Sonrasında buraya gardiyan koyacağız. Mavi boya var elimde.
Yapmaya başlayalım. Kazan olacaktı bir yerde. Şurada mıydı? Yok, kazanı kırmışım. Şuradan yine bir tane kazan alıyoruz. Şöyle. Kazanı nasıl koyalım? Mavi yapalım. Şunu, şunu ve şunu yapalım. Dur. Dur, ne atabilirim ki? Şuradan şey siyah. Şöyle siyah boya atayım. Şuradaki şeyi. Evet, zırh askılı. Bir de şu pantolonu. Şurada. Şurada bir tane burada olacak. Şuradan da bir tane gelecek. Tam böyle olacak. Buralara yine kıyafetleri bırakacağız. İki tane olacak toplam. Sonrasında buraya oyuncu kafası bırakıyoruz yine. Şöyle. Ellerinde de şuradaki elmas kılıçları bırakacağız. Sonrasında şuradaki taş tuğlalardan alalım bir tane. Hemen yapmaya başlayalım. Güzel oldu bence. Şöyle. Bir tık daha yükseltebilirdim ama olsun. Böyle de güzel olur. Şuraya bir şey eklemeyi unuttum. Nerede? Şurada olacak. Şurada, burada şey deniz feneri var. Şöyle. Bunlar bayağı böyle aydınlık sağlıyor içeriye. Şimdi içini şöyle dolduralım.